Part 2 çantamda ne var? Şöyle saatimin şeyi var. Saatim nerede diye sorarsanız ne bileyim ben. Bunu böyle yapıyorum arkadaşlar ben. Böyle alıyorum şuralarını. Şurasını böyle genişletiyorum. Kulağıma takıyorum böyle. Ana! Şaka şaka. Gerçekten şunla şöyle yapın ya. Çok rahatlatıyor insanı. Neyse, videomu bunu harcamam. Burada bir tane ders kitabım var. Niye sen hep saçlarını böyle yapıyorsun diye sormayın. Kalklarım bayağı uzun. Bu da yakışıyor bana. Bir dakika. Şu. Ama ben bu modeli sevmiyorum arkadaşlar. Herkes şöyle yapıyor bu aralar. Böyle yapıyorlar. Bu benim normal klasiğim değil mi? Böyle yapıyorlar. Kalklarım saç gibi görünsün. Şöyle arkalardan alıyorlar. Öne. <laughs> Şöyle arkalardan öne. Bir dakika, kalklarımı alayım şöyle. Arkalarından alayım. Bayağı. Bunlar önler. Önlere atıyoruz arkaya. Bunları da öne. Böyle yapıyorlar. <laughs> Gerçekten öyle yapıyorlar ama benim kalkülüm biraz şişti, o yüzden yapıyorum. Ders kitabım. Sonra ödev kitabım. Ödevlerimi bundan yapıyorum. Bir şey değil mi? O kadar koyu mavi değil aslında. Açık mavi de kameradan öyle görünüyor. Gerçekten ha. Açık mavi arkadaşlar. Bir dakika, şunu nasıl gösteriyor? Bunu açık gösteriyor. Bunu koyuyor. Allah Allah. Bundan sonra göstereceğim şişe. Neyse. Neyse, benim bayağı kalabalıklaştım. Bu da dibe gidiyor. Bu da dibe gidiyor. Şimdi bakalım, başka bir şey yok. Tamam. Hemen bunları geri koyayım. Part 3'te görüşürüz diyemiyorum. Şimdi neyim düştü bakayım ben. Ben düşürdüm şimdi. Neyse. Taşım düşmüş burada. Evet, taşım düşmüş. Boş verin arkadaşlar. Evet, part 3'te görüşürüz. Ama şu an part 3'ü var birazcık. Onun için doldurayım hemen. Part 3'te güzel şeyler geliyor. Kalem silgi onlar geliyor. Görürsünüz. Gerçekten bitiyor ha. 3 dakika benim kaç saniyem kaldı? 55 bitiyor.